Selam gençler, özel görelilik teorisine bir giriş yapalım. Bu aslında son zamanlarda filmlere de konu olmuş Einstein'ın izafiyet teorisini içeren, hatta Yıldızlar Arası diye bir film vardı. Oradaki konunun da temel aldığı özel görelilik, yani referans sistemlerine göre bizim sabit olarak kabul ettiğimiz uzunluk, zaman gibi şeylerin sistemin hızına göre değişiklik göstermesi olayı. Şimdi bunu süreç olarak incelediğimizde biz buna özel görelilik, relativistik teori diyoruz. Şimdi özel görelilik teorisi zamanın ya da uzunluğun, yani maddenin boyutlarının eş zamanlılığını, yani mutlak değişmez değerlere sahip olmadığını, göreceli hale geldiğini anlatan bir konum. Ama burada klasik fizikçilere göre bakarsak klasik fizikçiler diyor ki bunlar hangi referans sistemine göre bakılırsa bakılsın uzunluk ve zaman hiçbir zaman değişmez ve bunlar kesinliklidir diyor. Ama özel görelilik teorisi artık buradan itibaren işin içine girdiğinde bunların göreli olduğu, yani hızımız ışık hızına yaklaştıkça bunların değişkenlik gösterdiğini ortaya koymuş. Önce bir eş zamanlı kavramını inceleyelim. Newton mekaniğinin temelini oluşturan önermelerden biri tüm gözlemciler için aynı olan evrensel bir zaman ölçeğinin bulunması. Bu Newton'un mekaniğine göre, ama Einstein bunun üzerine çalışmalar yaptığında eş zamanlılığın bu kadar basit olamayacağını, belirli ölçümler yapıldığında bunun göreceli olabileceğinin işlemlerini yaparak öngörmüş ama bunu teori halinde sunmuş. Bu teoriyi ispatlamak için de birkaç tane denklemle bunu desteklemiş. Şimdi karşımıza şöyle kocaman bir denklem çıkacak. Delta t eşittir t0 kök içerisinde 1 eksi v kare bölü c gibi bir değer çıkıyor. Şimdi burada ben bunu şöyle size kısaca özetleyeyim. Alt tarafta bilgi de var. Bu kök içerisindeki 1 eksi v kare bölü c kareyi bir katsayı gibi düşüneceğiz. Gamma gibi. Yani genleşme katsayısı, zamanı genleştiren katsayı ya da boyda kısalmayı öğreneceğiz. Boydaki kısalmayı gerçekleştiren katsayı. Yani bu katsayı oranında zaman genleşecek ya da bu katsayı oranında boy kısalacak. Ama hep bu ölçüde olacak. O yüzden iki kardeşten bir tanesi dünyada, bir tanesi ışık hızıyla uzaya gidip geldiğinde uzaya gidip gelenin yaşının daha genç olduğunu biliyoruz. Çünkü bu katsayı oranında bir genleşme oluyor. İşte o bahsettiğim filmde de mesela adam kızından, çok ufak olan kızından beraber ayrılıp uzaya gidiyor. Geri döndüğünde kızı yaşlanmış, kendi hala aynı yaşlarda da birkaç yıl geçmiş oluyor. Bu biraz abartı tabii, böyle bir genleşme söz konusu değil şu anki şartlarda. Çünkü bu ayrıyeten bir de yer çekimi ivmesine de bağlı bir etken. Ama zamanda genleşme bu formüller referans alındığında tamamen doğru hale gelmiş oluyor ve biz bu denklemi Düzenlediğimiz zaman bir dönüşüm katsayısını bulmuş oluyoruz. Yani dünyada zaman daha uzun sürede geçerken uzaydaki kişiye göre, gidip gelene göre daha az geçmiş oluyor ve dünyada ölçülen bu ölçtüğümüz zamanı has zaman, yani gerçek zaman diyoruz. Bu ayrıca uzunlukta da aynı şekilde meydana geliyor. Göreli uzunluk dediğimizde de yine cisimler belirli bir ışık hızına yakın hızlarla hareket ederken boylarında kısalma meydana geliyor. Ve burada unutmayın, o gamma diye gösterdiğim katsayı sayısal değer olarak her zaman birden küçük bir değer çıkıyor ve boyun kısalmasını sağlıyor. Yani onun da formülünü yazdığında L eşittir L0 çarpı kök içerisinde 1 eksi V kare bölü C kare gibi bir formül var. Şimdi ben size bunun bir kısa yöntemini göstereyim. Aslında bunlar birbirine dik olarak hareket eden referans sistemleridir. Şöyle bir üçgen çizersek Pisagor teoremi yardımıyla <coughs> onun katsayının nasıl bir şey olduğunu bulmayı göstereceğim. <clears throat> Çizdik. Bizim maksimum sahip olabileceğimiz hız, asla geçemeyeceğimiz hız ışık hızımız. Yani bizim maksimum uzunluğumuz hipotenüse ışık hızı diyorum. Senin bir hareket hızın var. Hareket hızın üçgenin bir kenarını oluştururken diğeri ise senin dönüşüm katsayın olan gamayı verecek. Yani ışık hızın C, sen V hızını 0.6 C gibi bir değerle alıyorsan ışık hızına yakın hızlarla, o zaman senin dönüşüm katsayını 0.8 C olarak bulmanı sağlıyor. Yani oradaki 1 eksi V kare bölü C kareyi kullanma. Dönüşüm katsayısını yerine yaz, çat diye çıksın. Ben boy kısaldı diyorum, o zaman L eşittir L0 çarpı gama'da ben basitçe örneklersem mesela 100 metre boyundaki bir aracın V eşittir 0.6 C ile gittiğinde ölçülen boyu nedir deseydim, hemen üçgende yerine yazdım. Hareket hızımı 0.6 C yazdığımda ben buradaki gamamı, yani boy değiştirme katsayısını 0.8 C buldum. Hemen düşünüyorum, diyorum ki ışık hızına yakın hızla giderken boyun kısalıyor ve katsayın birden küçük. O zaman boyu kısaltabilmen için o 100 metreyi hemen 0.8'le çarpıyorsun. O zaman senin ölçtüğün boy has boyun, yani dünyada durgun boyun çarpı değişim katsayın 0.8, hemen bunun gözlemlenen boyunun 80 metre olduğunu bulabiliyorsun. Boy kısalıyorsa aynısı zaman için genleşiyor o zaman. Zaman formülünde de katsayıyı aşağıya yazıp bölerek bulabilirsin. <clears throat> Evet, burada formülü formülize edilmiş hali var. Ben onu biraz önce sana zaten ifade etmiştim. Zaman genleşiyor, uzunluk büzüşüyor. Boy kısalması ya da uzunluk büzüşmesi deniyor. Bu da bir topun ışık hızına yakın hızlarla hareket ederken görselinin şekli. Buradaki önemli olan şey şu: boydaki kısalma hareket doğrultusunda gerçekleşiyor. Hareket doğrultusu. Yani ne demek bu dersen hemen şöyle göstereyim. Ben sana bir kare şeklinde cisminin hareket ettiğini düşün. Şöyle kare şeklinde. Burası A, burası A dediğinde bu sağ tarafa doğru hareket ettiğinde, hatta dikdörtgen yapalım, AB diyelim, farkı görelim. Sağ tarafa doğru V ışık hızına yakın bir hızla hareket ederken hareket doğrultusundaki boyunda bir kısalma meydana geliyor. Yani senin B kadarlık boyun kısalıyor. Sen yine bunun A kadarlık boyunu A görürken ama B'yi daha kısa görüyorsun ve şeklin görseli şu hale gelmiş oluyor. Yani boyda şu kadarlık bir kısalma oluşuyor. Unutma, hareket doğrultusundaki uzunluğun kısalacak. Şimdi kütle enerji eşdeğeri var. Şimdi kütle değişmeyen madde miktarı, görelide de enerji değişmiyor ama Einstein izafiyet teorisinde E eşittir mc kare gibi bir enerji formülü bulmuş ve buna kütle enerji eşdeğeri demiş. Şimdi Einstein'ın bu teorisine göre kütle değişmiyor ama bir cisim ışık hızına yakın hızlarla hareket etmeye başladığında hızı artan bir taneciğin, cismin kinetik enerjilerinin sayısı değişmez fakat taneciklerin enerji artar. Sayı değişmez. Tanecik sayısı aynı ama taneciklerinin kinetik enerjisi arttığı için, yani cismin kütlesi değişmezken enerjisi artmaya devam eder. İşte biz buna kütle enerji eşdeğerliği diyoruz. Kütle değişmiyor. Işık hızı maksimum hızım olmasına rağmen hızlandıkça bir cismin kinetik enerjisinin artacağını söyleyebiliyoruz. <clears throat> Burada ise Michelson-Morley deneyinden bahsedeceğim. Burada 1861 yılında evren ve uzayın kaplı olduğu maddenin eter denilen bir maddeyle kaplı olduğu ve bu ortamdan dolayı her şeyin o ortamın, eterin içerisinde var olduğunu söylemişler ve bunun ispatını yapmaya çalışmışlar. Ve bu deneyi yaparken deneyde amaç eter maddesinin varlığını ispat etmekken bu maddenin olmadığını görmüşler. Çünkü akılda şöyle bir şey var. Eter bir madde ise dünya ve evren bu eter maddesinin içerisinde ise şu düşünülüyor. O zaman diyor ki ben suyun içerisine bir cismi attığımda su içerideki cisme bir hareket etmeye başladığında dalgalanmalar oluşturuyorsa o zaman dünya güneşin etrafında dönerken ya da güneş ışık enerjisini dünyaya gönderirken bu madde içerisinde bir hareketlenme olmalı. Dünya her döndüğünde eter maddesini hareket ettirmeli ve bir değişkenlik meydana gelmeli. O yüzden biz sürekli bir döngü, sürekli bir değişim içerisindeyiz ve her hareket turunun sonunda bir şeyler olmalı diyorlar ve incelemeye başlıyorlar. Şimdi farklı doğrultularda ışığın hızının analizini yapabilmek için şöyle bir deney düzeni koyuyor. Işık kaynağını yolluyor ve yansıtmalar yapıyor. Ve buranın sonucunda girişim saçağı izliyor. Yani diyor ki eter maddesi varsa her yolladığımda girişim saçakları farklı farklı yerlerde gözükmeli ve ben ona göre bir sonrakinin ne olacağını tahmin edebilirim gibi bir deney düzeni kuruyorlar ve bu deneyin sonucunda Eter hipotezinin geçerli olmadığını, yani amaç eterin varlığını ispat etmekti. Deney eterin varlığının olmadığını ispat etti. Yani yine işe yaramış bir deney ama amacına yönelik değil. Boşluktaki ışık hızının her doğrultuda aynı yöne değere ve sahip olduğunu ortaya koyuyor. Yani diyor ki ışık hızı değişmiyor. Bunu hemen şöyle aklına koy. Işık hızı sabit ve maksimum değerdir. Yani bunun üstü yoktur. Bir kişi ışık hızıyla koşarken diğeri de ona ışık hızıyla koştuğunda ben dışarıdan izlediğimde 2C ile göremem onları. Işık hızı maksimum değerdir. Yani görebileceğim değer C'dir ve bunun üstü yoktur. Yani sonsuz artı 1'in sonsuz olması gibi. Işığın yayılması için herhangi bir ortama gerek duymadan bir elektromanyetik dalga olduğunu da artık bu esir maddesinin olmadığı, eter maddesinin olmadığını ispat ederek bulmuşlar. Daha sonraki yıllarda Michelson-Morley deneyinin sonucunu Einstein tarafından farklı şekillerde yorumlanarak özel görelilik teorisinin gelişmesinde kullandı. Şimdi eser ya da eter maddesi olmuş olsa cisimler ışık hızında hareket ettiklerinde boy uzalması ya da kısalması maddenin içerisindeki yoğunluğa da bağlı olacaktı. Yani artık bir değişken daha olacaktı ve biz bunu hesaplayamayacaktık. Bunun olmaması Einstein'ın fikirlerini destekledi ve Einstein'ın özel görelilik teorisi bunun üzerine kurulmuş oldu. Şimdi birazcık sorularla bunun pratiğini yapalım. Çok keyifli, çok basit bir konudur. Sadece mantığını unutma. Zaman genleşir, boy büzüşür, yani boy kısalır. Şimdi bir küre ve bir küp sağ tarafa doğru 0,8 C ile giderken görüntüsü ne olabilir diyor. Hareket doğrultusundaki boyda kısalma meydana geleceği için ikisinin de boyunun kısaldığı şıkkı işaretleyebiliyorum. A'nın B'ye göre daha kısaldığı şık. Evet, şekildeki bir cismin 0,6 C ile giderken ABC uzunluklarının nasıl değiştiğini söylüyor. Kural sabit. Bir cisim hangi doğrultuda ışık hızına yakın hızla giderse o boyda kısalma olur o zaman. C azalır. A azalır. Fakat B doğrultusunda bir hareket olmadığı için B değişmez. Ben B'nin değişmediğini, C'nin azalır, bunun da azalır olduğu şıkkı bulup işaretliyorum. Evet, ışık hızına yakın hızlarla hareket ederken cisimlerin boyları kısalır. Boy büzüşmesi. Uzunluk kısalması cismin hareket doğrultusuna dik değil, hareket doğrultusuna paraleldir. Ona paralel boydaki, paralel uzunluktaki yerin boyu kısalır. Zaman genleşir. Evet, uzaya gidip gelen kişi daha genç, dünyada kalan daha yaşlıdır diyebiliyoruz. Şekildeki cismin ok yönünde hareket ettiğini bak hep aynı mantıkta gidiyor. Bu sefer uzunlukları ne olabilir diyor. Hareket doğrultusundaki şu 80 santimetrenin daha az ama B'nin 20, C'nin de 40 olması lazım. Yani B ve C değişmezken sadece A'nın daha az olduğu şıkları işaretliyorum ve tek bir cevaba ulaşabiliyorum. Cevabım Edirne.
0,6C ile bir uzay aracının farlarını yakarsa yerden bakan bir gözlemci fardan çıkan ışığı kaç C görür? Ya 0,6C, 0,8C, 0,1C ya da 1. Neyle açarsan aç ışık hızını daha fazla göremezsin. Görebileceğin maksimum değer ışık hızı kadardır. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi Michelson-Morley deneyi ve Einstein'ın görüşlerinin birbiriyle örtüşmektedir? Şimdi eter maddesi uzayın bir yapıyla kaplı olduğunu ve bunun içerisinde hareket ettiğini savunan bir olaydı ve deneyle bunun yanlış olduğunu buldular. Einstein da bir görelilik teorisi yaparak boyun ve zamanın göreli hale geldiğini söylemeye çalışmış. O zaman bu ikisinin sonucunda da Einstein'ın özel görelilik teorisinde de Michelson-Morley'in eter deneyinde de ikisinde de ulaşılan sonuç ışığın maksimum ulaşabileceği bir hız vardır. Işık hızı ve bunun üstüne çıkamaz. O yüzden fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemleri için aynı sonucu verir. Evet, bu Einstein için doğru. Elektron ışık hızına ulaşamaz. Bu ikisi için ayrı ayrı değil. Esir eter ortamı yoktur Michelson-Morley deneyinin ama ışık tüm ortamlar için aynı hızda yayılır kısmı ikisinin de ortak. Elektron yüzeylerden elektron koparır olayı. Buna ise fotoelektrik olay, Einstein'ın fotoelektrik denklemi diyorum. Yani evet, bunların her biri Michelson-Morley, diğeri Einstein'da açıklanıyor ama ikisinin de ortak açıkladığını Denizli olarak alabiliyoruz. Relativistik hızda, yani ışık hızına yakın hızda hareket eden bir cisim kütlesi değişmez, zaman genişler, uzunluk kısalır. Hangileri doğrudur demiş, tertemiz bir soru. Kenar uzunluğu 20 metre 10 metre olan ve 0.6 0.8C'ye giden bir aracın durum gözlemci bir levhanın yüzey alanı. Süper, bak ben biraz önce ne dedim? Ben bir üçgenin dönüşüm katsayısını bulmak istiyorsam ışık hızının sabit C, hızımın herhangi bir kenarda 0.8C olduğunu biliyorsam dönüşüm katsayısını da 0.6C olarak buluyorum. Ben dönüşüm katsayısı oranında kısalıyor ya da uzalıyorum. O zaman sağ tarafa doğru çektiğimde bunun şu hareket doğrultusundaki 20 metrelik boyu kısalacak ve bu kısalmanın sonucunda 20 çarpı 0.6'dan 12 metrelik bir boya gelecek. O zaman ben bunun yeni görsel dışarıdan gözlemlenen şeklini çizdiğimde diyoruz ki bunun şu kenarının 10 metre uzunluğu hızdan etkilenmezken 20 metrelik uzunluğu 12 metrelik bir uzunluk gibi görünmeye başladı. Ve ben bu levhanın yüzey alanını bulmak istiyorsam 120'yi çat diye işaretleyebilirim. <clears throat> Relativistik hızla hareket eden bir aracın gideceği yolun uzunluğu 10 ışık yılı olarak ölçülüyor. Gideceğim yol 10 ışık yılı. Durgun gözlemci ise aynı uzunluğu 20 ışık yılı olarak ölçüyor. 10 yılı 20 yıl ölçüyor. O zaman aracın hızı nedir? O zaman ben buradan dönüşüm katsayısını 20 yılı 10 ölçtüğüm için, yani 10 yılda gideceğimi 20 yılda ölçtüğüm için dönüşüm katsayısını 1 bölü 2 bulamaz mıyım? 1 bölü 2 oranında kısaltmış. O zaman soruyu tersten çözerim ben. Hiç sıkıntısı yok. Hipotenüsümün değeri 1. Dönüşüm katsayısının değeri 1 bölü 2 ise hareket hızım nedir diye soruyor. Bildiğim Pisagor teoremi 1'in karesi eksi 1 bölü 2'nin karesi eşittir v kare dediğinde buradan v'yi kök 3 bölü 2 olarak bulacaksın. Bak şu üçgen hayat kurtarır. Yoksa sen gidip bunu bulmak için şunu yapmak zorundasın. 10 eşittir 20 çarpı kök içerisinde 1 eksi v kare bölü c karede her tarafın karesini alarak v karenin kaç c kare olduğunu bulacaksın. Ne gerek var? Direkt dönüşüm katsayısıyla yapıştır, geç. Işık hızına yakın hızla hareket eden bir uzay aracındaki bir kişi bir saat kitap okuduğunda yerdeki gözlemci. Uzay aracında bir saat okuyorsun. Uzay aracındakine göre zaman daha az geçiyor. O zaman dünyadaki daha çok okudu, değil mi? Dünyadaki daha yaşlıydı. Dünyada zaman daha büyük geçiyordu. Hemen buna göre yorumlamaya başlayalım. Dünyadaki gözlemci için bir saat geçmez. Zaman görelidir. İkisi için farklıdır. Bir saatten daha fazla uzun sürer. 2 saat gibi. Evet, hemen bunu dediğimizde aslında cevabımıza çat diye ulaşmış olduk. <clears throat> Michelson-Morley deneyi, eter maddesinin varlığının olmadığı, ışığın yayılması için ortama ihtiyaç duymadığını açıklayan bir deney. Eter maddesinin olmadığını buldu, ışığın yayılması için ortama gerek yoktu. Işık tüm referans sistemlerinde aynıdır ve maksimum sahip olabileceği hız ışık hızıdır. Daha aşağısı ya da daha üstü yoktur diyoruz. Hatta ne demiştik? Işığın tüm referans sistemlerde hızının aynı olması Einstein'ın ikisinin ortak sonucuydu. Ali ve astronot arkadaşı 30 yaşındaymış. Arkadaşı 15 ışık yılı uzaklıktaki galaksiye 0.6 c hızla gidip geliyor. Bak bak, çok ince soru. 15 ışık yılı uzakta. Işık yılı bir uzunluk birimidir. Yani şurası x olsun, şurası y olsun. X ile y arasının uzunluğu 15 ışık yılı. Bir de dönüşü var. O zaman gidiş dönüş 30 ışık yılı. Işık yılı ışığın bir yılda alabildiği yol. Peki bu hangi hızla gidiyor? 0.6 C ile. O zaman dersin ki sen yol eşittir hız çarpı zamandan 30 ışık yılı olan bu mesafeyi 0.6 C'lik hızla ne kadar sürede alırsın dediğinde bu iş 50 yıl sürer. Yani dünyada 30 yaşında olan Ali'nin arkadaşı, Ali ve astronot arkadaşı Ali dünyada 30 yaşında. Ali bu işlemi gitti geldi 50 yıl olarak algıladı ve Ali'nin buradaki yaşı 80.
Ali 30 yılın üstüne 50 yıl daha süre yaşadı ve 80 yaşına geldi. Şimdi burada düşünmeye başladığımda astronot olan arkadaşı için hayatın daha genç olması, yani hayatın daha kısa sürmüş olması lazım. Onun yaşının daha genç olması lazım. Zaten şıklarda arkadaşının Ali'den büyük olduğu bir şık bir tane yazmışlar. Onu da zaten Ali'nin 80'lik yaşından dolayı alamıyoruz. Şimdi hemen dönüşüm katsayısıyla sorumuzu çözelim. Dedik ki benim maksimum hızım 1. Hareket hızım 0,6C ise dönüşüm katsayısını 0,8C buldum. Süper. O zaman şöyle diyebilir miyim? 50 yıl geçen dünyadaki süreyi astronot 0,8'lik bir katsayıyla algılayacak. O zaman T astronota göre de bu yıl 50 çarpı 0,8'den 40 yıl gibi geçmiş olacak. Ve bu astronot da Ali ile aynı 30 yaşındaydı. 30 yaşının üstüne 40 yıl geçtiğinde geri döndüğünde onun da yaşının 70 olması lazım. Şimdi Ali 30 yaşındaydı. Astronot arkadaşı da 30 yaşındaydı. Astronot gitti, geri döndü. Ali 80 yaşına geldiğinde astronot arkadaşı 70 yaşında. Sanki bu işten arkadaşı karlıymış gibi gelebilir size ama Ali dünyada yaşadı, çoluk çocuğa karıştı. Arkadaşı ise 40 yıl uzayda tek başına takıldı. Bence bu işten 10 yıllık kardansa Ali daha karlı ama baktığında fiziksel açıdan Ali arkadaşına göre 10 yıl daha fiziksel olarak yaşlanmış oldu. Evet, aslında bu Michelson-Morley deneyinin bir cismin ışık hızında hareket ettiğinin ve zamanın göreliliğiyle ifade eden bir soru. Gece yol alan bir trenin lokomotifinin en son vagonunda flaşlar bulunmakta. Şurada flaşların tam ortasında bir ışık algılayıcı bulunmaktaymış. Flaşlar trene göre aynı anda patladığında, ikisi de aynı anda patladığında diyor. Yerde hareketsiz duran bir gözlemci flaşları aynı anda patladığını görür. Şimdi yerdeki hareketli duran gözlemci ışığın ikisine doğru yayılacağı için, yayılmasından dolayı ikisini de aynı anda görmeyecek. Patlayan flaşlardan arkadaki flaşın ışığı ışık algılayıcısından önde patlayan flaşa göre daha sonra ulaşır. Yani bak, ışık tren sağ tarafa doğru için patladı ve hareket etmeye başladığında arkadaki öndekine göre daha geç patlayacak, ulaşacak. Yani öndekinin flaşını daha çok göreceğim. O zaman patlayan flaşların ışık algılayıcıyla aynı anda ulaşır diyemem. Yerde bakan gözlemci bunu aynı anda görür de diyemem. Üçüncü madde benim biraz önce açıkladığım maddeydi. Burası için baktığında patlayan flaşlardan arkadaki flaşın ışığı ışık algılayıcısına önde patlayan flaşın ışığından daha sonra ulaşır. Yani öndeki daha önce ulaşır. Bu ulaşmanın sonucunda da zaman göreliliği oluşur. Aynı anda gerçekleşen eylemlerden birine hız yardımcı olduğu için öndekine patlayan flash daha önce ulaşacak. O yüzden cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Özel görelilik çok rahat bir konudur. Gelirse soru eter maddesi ya da Einstein'ın özel göreliliğinin sözeliğiyle ilgili gelebilir.
Ben çıkabilmesi muhtemel bütün sayısal soruları yine çözdüm. Bu da müfredatı daraltılmış bir konu. Eskiden daha kapsamı genişti. Momentumu vardı, enerjisi vardı, onlarla ilgili işlemler vardı. Artık daha da daraltılıp uzunluktaki değişme, zamandaki değişmeyi bilmemiz gerekli. Bunun haricinde bir de sözel olarak klasik fizik ve modern fizikteki o ışık hızına yakın hızlarla hareket ederken teorilerin, yani klasik fizik teorilerinin ya da modern fizik teorilerinin nasıl çalıştığını bilmek. Başka bir şeyi bilmeye ihtiyacımız yok.